Evet arkadaşlar, geldik şimdi aura çalışması için bu güzel mekana. Burası Ankara'da güzel bir yer. Hem su var hem ağaç var. Özellikle burayı seçtik ki aura çalışmasını daha rahat yapabilelim, yapabilelim diye. Şimdi öncelikle ağaca odaklanalım. Ee, ağaca konsantre olacağız. Ağacın en üst noktasına bakacağız. En üst noktasına baktığımızda oradan belirgin bir çizgi göreceksiniz bir süre sonra. Odaklanın, nefesinize odaklanın. Derin bir nefes alın ve kafanızdaki tüm düşüncelerden arının. Sadece ağacın üst noktasına bakın. Oradan belirgin bir çizgi aşağıya doğru inmeye başlayacak bir süre sonra. İlk başta göremeyebilirsiniz. Dikkatinizi oraya verin lütfen. Bütün düşüncelerinizden arının. Nefesinize odaklanın. Evet, çizgi belirgin, belirgin olmaya başladı ve aşağıya doğru yavaş yavaş inecek. Ağacın bütün bedenini saracak, gövdesini saracak. Evet, ben şu an görüyorum. Netleşiyor. Gittikçe daha da netleşiyor. Dikkatiniz arttıkça daha da netleşir. Burada güneşi arkanıza almanız sizin yararınıza. Şu anda da güneş tam arkamızda. Uygun bir konumdayız. Bu aura çalışması için en önemli noktalardan birisi ağaçlardır. Burada başlayıp diğer canlılara doğru çalışma yapabilirsiniz. Evet, şimdi görüyor muyuz?
Evet.
Evet, çok güzel. Şimdi hemen dikkatimizi bozmadan suya doğru odaklanıyoruz. Gözünüzü suya, suyun en üst noktasına doğru kaydırın ve sudan aşağıya doğru yine bir auranın belirdiğini göreceksiniz. Dikkat edin. Suyun da bir aurası var. Evet. Bunu görebilirseniz muhteşem olur. Çünkü hareketli su. Ağaç sabit ama suda da bir aura var. Evet. Harika. Odaklanın. Nefesinize odaklanın. Özellikle biyoenerji çalışmaları yapan uzmanlarımız bu aurayı çok net bir şekilde görürler. Sadece ağaçta, suda, hayvanda, insanda, her yerde bu aura çalışmasını yapabilirsiniz. Ve yaptıkça, konsantre oldukça, işin uzmanı haline geldikçe siz artık zorlanmadan günlük hayatınızda auraları görebilirsiniz. Ve ona göre de çalışmalarınızı, enerji çalışmalarınızı yapabilirsiniz. Daha dikkatli bir şekilde.
Evet. Güzel. Hemen önümüzdeki bitkiye de bakabilirsiniz. Şimdi sudan sonra o küçük bitkiye baktığınızda onun da tepe noktasından aşağıya doğru bir aurası olduğunu göreceksiniz.
Kaplan kaplan yeni bir
Evet. Dikkatli olun. Konsantrasyonunuzu bozmayın. Evet, yavaş yavaş bitiriyoruz. Ağaçta, suda ve bitkide aura çalışması yapmış olduk. Bunları sık sık yapın. Yaptıkça da daha iyi olacaktır. Daha sonra insanlarda ve hayvanlarda da deneyebilirsiniz. Teşekkür ederiz. Bugünkü çalışmamız bu kadardı. Evet, tebrik ederim.